Arkadaşlar merhaba. İnşaat mühendisliğinde en çok kullanılan yazılımlardan biri olan Excel'i sizlere anlatmaya başlayacağım bugün. Maalesef Microsoft Excel programının çok ama çok fazla yanlış ve eksik kullanıcısı var. Tahmin edilenden daha fazla işlem yapabilmekte, farklı fonksiyonlar kullanılarak farklı verileri düzenleyebilmekte bu yazılım. Maalesef yanlış kullanılandan ziyade eksik de kullanılabiliyor. O yüzden tüm detayları elimden geldiğince sizlerle paylaşmak istiyorum. Örneğin Excel sadece bir hesaplama ve tablolama yapmıyor, analiz de yapıyor ve girdiğiniz verileri düzenleyebiliyorsunuz. Görsel destek ekipmanları yine yapılan işlerde büyük avantajlar sağlayıp sunumunuzu daha keyifli ve daha profesyonel bir görünüme sahip yaptırabiliyorsunuz. Veya formül atayarak hesabınızı yaparken kolaylıklar sağlıyor ve zamandan tasarruf ediyorsunuz. İlk olarak size arkadaşlar Excel programının avantajlarından ve menü ana girişinden bahsedeyim. Mesela şurada arkadaşlar ana menümüz var. Burada her bir sekmenin altında farklı seçenekleri görebiliyorsunuz. Zaten ileriki videolarda ben bunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Kendi aralarında bakın baktığınız zaman arkadaşlar dikey çizgiler ile ayrılmış durumdalar. Bunları şuradaki sağ alt köşedeki ikonlara tıklayarak daha da detaylı hallere getirebilirsiniz. Örneğin mesela burada yazı karakteriyle ilgili birçok detay var ama bu birkaç farklı detaya daha ihtiyacım var. Buradaki ikona tıklayarak arkadaşlar mesela burada yazı veya farklı bir tarih olabilir. Farklı bir biçimlenmiş yazı girebilirsiniz. Hizalaması, metin içindeki pozisyonunu değerlendirebilirsiniz. Yazı tipi burada farklı ölçülendirmelerde, büyüklükle, oranlarda değiştirebilirsiniz. Kenarlık olarak metininizin farklı kenarlık çerçeve ekleyebilirsiniz. Dolgu, renk vesaire, konum, koruma yaptırabilirsiniz. Verilerinizi kilitleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu detayları zaten ileriki videolarda anlatacağım. Ama gördüğünüz gibi farklı detayları yapabilirsiniz ana menüde bu ikonlar sayesinde. Veya arkadaşlar üstte yer alan şurada hızlı bir erişim çubuğumuz var. Bunu burada kendi kullanım amacınıza göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada kaydet var. İşte geri alma, yineleme, aç vesaire var. Mesela burada hızlı yazdırı da eklersem direkt yazmış olduğunuz ve kullanmış olduğunuz dosyanızı direkt bu sekmeye tıklayaraktan yazdırabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki hızlı erişim çubuğunu kendi kullanım amacınıza göre düzenleyebilirsiniz arkadaşlar.
Sağ tarafta yer alan ikonlar sayfayı aşağı alıp büyütüp küçültebilirsiniz. Kapatabilirsiniz bu ikonlar sayesinde. Sağ altta yer alan arkadaşlar, tekrardan söyleyeyim. Burada sayfanın durumunu değiştirebilirsiniz. Bakın farklı bir ölçülendirme sistemiyle hücrelere bölünmüş oluyor. Şunu biz sıklıkla kullanıyoruz. Bakın yine kullanım ve görünüm amacıyla kendi aralarında bölündü arkadaşlar. Bunu tekrardan da geriye alabilirsiniz. Burada yine bir ölçeklendirme var. Hücrelerimizi büyütebilir veya küçültebiliriz arkadaşlar. Çok fazla olduğunda. Burada alt tarafta yer alan bir diğer sekme ise farklı sayfalar arasında geçiş avantajı sağlıyor. Bunu gösterebiliriz. Farklı sayfalar ekleyebiliriz. Excel dediğim gibi ana mantığıyla bu arkadaşlar. Buradaki menüler ile çalışıyoruz. Ne yapmak istediğimizi zaten hepsi burada farklı ve fazla detaylarla, farklı farklı opsiyonlarla sunulmuş. Bunları ileriki videolarda detaylı anlatacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere.